Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. En yalın, en sade, en kolay haliyle domates sosu nasıl hazırlanır? İçerisinde yağ, ondan sonra biber vesaire hiçbir şey yok. Sadece domates, gördüğünüz gibi üç kilo domatesten e, püre haline getirdim. Ve e, öncesinde tabii ki güzelce yıkadım, doğradım kabukları ile birlikte bu arada. Yarım saat civarı kaynattım. Ocağın büyük bölümünde yapıyorum ve e, eziciyle ezdim. E, şeker ve tuz ilavesi ettim. Şeker çok az, sadece bir çay kaşığı. Ve e, köpüklerini de alıyoruz. Kesinlikle bozulmaması için sıcak sıcak küçük kavanozlarım var. Ben onlara koymak istedim. Bu şekilde hemen e, kapaklarını da kapatıyoruz. Vakumlanması için bir gece e, ben beklettim. E, sonuç budur. Bakın sağlıklı bir şekilde, uzun ömürlü bir şekilde vakumlanmış. Daha ayrıntılı uzun videolu kanalımda bulabilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım, paylaşmayı. Hoşçakalın.